Herkese merhabalar. Yeşimden Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvamında, tam lezzetinde harika bir ayva reçeli tarifi hazırladım. Hemen tarifimin detaylarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Ayva reçeli tarifim için toplamda iki kilo kadar ayva kullanıyorum. Öncelikle ayvalarımı güzelce yıkayıp dışındaki bu tüylü kısımlarını güzelce temizliyorum. Ayvalarımı soyup doğradıktan sonra limonlu su içerisinde bekleteceğim. Bunun için de derince bir kasenin içerisine yarım limondan sıkıyorum ve bunu da bir kenarda bekletiyorum. Güzelce yıkamış olduğum ayvalarımı şimdi bir soyacak yardımıyla dış kabuklarını soyuyorum. Sizler dilerseniz bıçak yardımıyla da soyabilirsiniz. Ben soyacakla daha pratik bir şekilde soyduğum için soyacak kullandım. Sonrasında soymuş olduğum ayvayı bir kesme tahtası üzerinde dört eşit parçaya bölüyorum ve ortasındaki çekirdekli kısmı bıçak yardımıyla alıyorum ve doğramış olduğum ayvaları da limonlu suyun içerisine bırakıyorum. Tüm ayvalarımı soyup ortasındaki çekirdekli kısımları temizledikten sonra ayvaya asıl kıvamı ve rengi verecek olan çekirdekleri bir kenara ayırıyorum. Ben ayva reçelimde herhangi bir katkı maddesi ya da gıda boyası kullanmadım. Tamamen içerisine atmış olduğum çekirdekler sayesinde böylesine güzel bir rengi oldu. Sizler de temizlemiş olduğunuz ayvaların çekirdeklerini asla atmayın. Bu şekilde bir kenara alın ve sonrasında ayvamız kaynarken bunları içerisine atıp güzelce kaynatacağız. Ayvanın çekirdeklerini ayıklarken tombul ve iri olan çekirdekleri almaya özen gösterin. Diğer çürük ve ezik olan çekirdekleri kullanmayın. Ayvalarımızı güzelce soyup temizledikten sonra sıra geldi ayvalarımızı doğramaya. Bunun için de öncelikle ortasında sert beyaz kısımları varsa onu bir bıçak yardımıyla kenara alalım. Ve ayvamızı bu şekilde dört eşit parçaya bölelim ve küp küp doğrayalım. Benim tavsiyem sizlere ayvayı küçük doğramayın. Çünkü ayva reçeli çok kısa sürede pişip hazır olabilecek bir reçel değil. Uzun sürede pişen bir reçel. Bu nedenle ayva reçelinizi daha iri doğrarsanız daha güzel bir kıvam elde edeceksiniz.
Doğramış olduğum ayvaları da tekrar limonlu suyun içerisine bırakıyorum. Tüm ayvaları aynı şekilde ortasındaki kalın kısımları temizleyip doğrayıp hazırlıyorum. Lokum kıvamında yumuşacık bir ayva reçeli yapmak istiyorsanız eğer mutlaka ayvanızın ortasındaki bu sert kısımları temizlemeye özen gösterin. Aksi halde bu ayvanın ortasındaki sert bölümler reçelinize de sertlik verecektir. Bu arada kanalımda birbirinden lezzetli ve değişik farklı reçel tarifleri de mevcut. Bağlantı linkini hemen üst köşeye bırakıyorum. Dilerseniz bağlantıyı tıklayıp onları da izleyebilirsiniz. Evet, tüm ayvalarımı doğradım ve bir süzgeç içerisinde beklettim. Suyu süzüldükten sonra da ayvalarımı bir düdüklü tencere içerisine aktarıyorum. Sonrasında da ayvalarımın üzerine su ekliyorum. Toplamda bu kullanmış olduğum ölçü kabım dokuz yüz mililitrelik bir ölçü kabı. Ben, e, iki kez su ekledim bununla ve toplamda bir kilo sekiz yüz mililitrelik su eklemiş oldum. Suyunu da ekledikten sonra tenceremi ocağımın üzerine alıyorum ve içerisine bir adet kabuk tarçın ve altı yedi adet de karanfil ekliyorum. Ben ayva reçelinde karanfil ve tarçın aroması sevdiğim için ekledim. Sizler sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Ayva reçelim için şimdi üzerine bir buçuk kilo kadar şeker döküyorum ve son olarak da bir çay kaşığının ucuyla içerisine tereyağı koydum. Koymuş olduğum bu tereyağı hem köpüklenmeyi önleyecek hem de reçelimin daha parlak olmasını sağlayacak. Tenceremi güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve bu şekilde toplamda on beş dakika kadar düdüklü içerisinde ayva reçelimi pişirmeye bırakıyorum. Ayva reçelimi ilk olarak ön haşlamasını düdüklü tencere içerisinde yapıyorum. Bu sayede ayva reçelim daha kısa sürede kıvam alıp daha güzel bir reçel oluyor. Sizlerin de bu yöntemi denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi on beş dakika sonra kapağını açtığım düdüklümün gördüğünüz gibi içerisindeki ayvalar renk almaya başladı bile. Bu arada düdüklümü soğutup öyle kapağını açtım. Sizler de düdüklünüzü nasıl kullanıyorsanız o yöntemle ilerleyebilirsiniz. Şimdi de ayva reçelimin içerisine ayıklamış olduğum çekirdeklerini koyuyorum. Ben çekirdeklerin içerisine biraz su ilave edip çekirdeklerin böyle jölelenmesini sağladım. Bu sayede reçelimin kıvamı ve rengi daha güzel ortaya çıkmış olacak. Şimdi toplamda otuz dakika kaynatmış olduğum reçelimin kıvamını size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi reçelim artık böyle kırmızımsı bir renk almaya başladı bile. Bu aşamada ocağınızın altı orta ateşin biraz kısığında olsun. Yani ne çok kısık ne de çok, e, yüksek ateşte.
Evet, ayva reçelim şu anda birinci saatinde, yani bir saattir kaynamaya devam ediyor. Ben bir saat sonunda içerisine bir yemek kaşığı kadar limon suyu ekliyorum. Limon suyunu da ekleyip daha sonra yine ağır ateşte reçelimi kaynatmaya devam edeceğim. Ayva reçeli daha önce de söylediğim gibi çok kısa sürede hazır olacak bir reçel değil. Böyle en az bir buçuk iki saat kadar ocakta kaynatmanız gerekiyor. Ne kadar çok kaynatırsanız rengini de reçeliniz o kadar güzel verecektir. Aynı zamanda da kıvamı da böyle jöle gibi olacaktır. Bu kadar çok kaynamasına rağmen reçelimin içerisindeki ayvalar hiçbir şekilde dağılmıyor. Sizlerin de gördüğü gibi ayvaların kıvamı gayet güzel. Evet, toplamda bir buçuk saat kadar kaynayan reçelimin son kıvamını görüyorsunuz. Rengi gerçekten çok güzel oldu. Ağır ateşte sabırla reçelim kaynadı. Şöyle küçük bir kase içerisine alarak tahta kaşık yardımıyla size kıvamını göstermek istiyorum. Kaşıktan süzülen suyu gördüğünüz gibi kıvamını gösteriyor zaten. Bu aşamada artık ocağımın altını kapatıyorum ve reçelimi bir kenara alıyorum. Evet, şimdi hazır olan ayva reçelimi cam kavanozların içerisine alıyorum. Ben bu reçelimi buzdolabı içerisinde saklayacağım için vakumlama işlemi yapmayacağım. Oda ısısına gelen reçel kavanozlarımı buzdolabında muhafaza edeceğim. Sizler daha fazla miktarlarda yaparsanız dilerseniz vakumlama işlemi de yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ayva reçelim rengiyle kıvamıyla çok güzel oldu. Ben çok sulu reçel sevmediğim için fazla kaynatıp suyunu çektirdim. Sizler daha sulu kıvamda reçel seviyorsanız reçelinizi ona göre kaynatıp ayarlayabilirsiniz. Sizlere ayva reçelimin kıvamını şöyle yakından da bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere rengiyle kıvamıyla çok güzel bir ayva reçeli oldu. Tüm püf noktalarını paylaşmış olduğum bu ayva reçeli tarifimi inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer beğeni yapmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi tam da ayva mevsimiyken bu güzel ayva reçeli tarifini mutlaka denemelisiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yeni bir tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.